Usta, bu akşam kafamda dönen soru biraz tuhaf ama çok merak ediyorum.
Sor bakalım Elif, çünkü merak iyi bir pusuladır.
Ay madenciliği gerçekten ekonomik olabilir mi yoksa güzel bir hayal mi?
Doğru yerden başladın çünkü ekonomi olmadan ay sadece güzel bir gökyüzü olur.
İnternette Helyum üç diye bir şey görüyorum ve herkes enerji devrimi diye anlatıyor.
Helyum üç kulağa büyüleyici gelir ama bugünün gerçek planı su ve oksijen etrafında döner.
Yani asıl değer su mu, çünkü ilk bakışta sıradan görünüyor.
Su ay için altın gibidir çünkü içilebilir ve elektrolizle oksijen ve hidrojen verir.
O zaman bu bardağı Ay'a götürsek ginger ale yakıta dönüşür mü gibi bir hayal kuruyorum.
Ginger ale içilecek bir mutluluk verir ama ayda gerekli olan saf su ve üretim zinciridir.
Peki Helyum üç ne zaman sahneye çıkar diye sorsam çok mu erken olur?
Erken demek doğru çünkü yakıt olarak kullanmak için füzyon reaktörlerinin olgunlaşması gerekir.
O halde Helyum üç bugün değil de yarının belki niş bir malzemesi gibi mi duruyor?
Aynen öyle çünkü bazı hassas dedektörler ve kriyojenik uygulamalar için küçük ama değerli bir pazar vardır.
Bu küçük pazar aydan taşımayı karşılar mı diye içimden bir hesap geçiyor.
Kısa vadede karşılaması zordur çünkü çıkarım için milyonlarca ton regoliti ısıtmak gerekir.
Regolit kelimesini seviyorum çünkü ay toprağının sert ve ince bir toz olduğunu hatırlatıyor.
Toz ayda her mühendis için görünmez bir düşmandır çünkü mekanikleri yorar ve eklemleri tıkar.
Yine de insanlar aya inip çıkmaya devam ederse bu düşmanla yaşamayı öğrenecek gibi görünüyor.
Öğreniyorlar ve hassas iniş yeteneği burada büyük fark yaratıyor.
Neden hassas iniş ekonomik bir fark yaratır diye sorsam yerinde olur mu?
Çünkü bir metre yanına inerseniz su buzuluna ulaşırsınız ama yüz metre şaşarsanız sadece kuru toz bulabilirsiniz.
O zaman ilk iş su kaynaklarının keşfi ve haritalanması olmalı.
Evet ve kutup bölgelerindeki gölgeli kraterlerde buz bulunduğuna dair güçlü göstergeler var.
Buz bulunca ikinci adım ne olur diye düşününce aklıma küçük bir rafineri geliyor.
Aklın doğru çünkü suyu çıkarmak, arıtmak, depolamak ve elektrolizle oksijen ve hidrojeni ayırmak gerekir.
Bu oksijen neden bu kadar kritik diye bir kez daha sormak istiyorum.
Roket yakıtının büyük kısmı oksijendir ve taşımak pahalıdır. Bu yüzden yerinde üretmek en büyük tasarrufu sağlar.
Demek ki ilk müşteri yine uzayın kendisi ve görev sağlayıcıları olacak.
Kesinlikle çünkü iniş sağlayıcıları ve mürettebat sistemleri hemen O ikiye ve suya ihtiyaç duyar.
Ben yine de Helyum üçe dönmek istiyorum çünkü zihin oraya takılıyor.
Helyum üç romantik bir hikayedir ve bazen manşetlere çok yakışır.
Romantizm güzel ama cüzdan gerçekleri ayrı bir dünya gibi duruyor.
Cüzdan bu hikayede suya doğru açılıyor çünkü ilk nakit akışı su ve oksijen hatlarından gelir.
Peki insanlar neden helyum üçe bu kadar bağlanıyor diye sorsam kızmazsın değil mi?
Kızmam çünkü temiz enerji hayali herkese iyi gelir ve basit bir sembol ararız.
Basit sembol kulağa hoş geliyor ama mühendislik detayları sessizce kural koyuyor.
Detaylar böyle anlarda kalemin ucudur çünkü maliyet eğrisi sessiz ama keskindir.
Şimdi ayda suyu çıkaran küçük robotlar hayal ediyorum ve hepsi sıra sıra çalışıyor.
Güzel bir hayal çünkü insansız makineler gece gündüz döngüsüne ve soğuğa daha iyi dayanır.
Gece gündüz döngüsü demişken ayda gece çok uzun diye hatırlıyorum.
Evet ve uzun gece enerji yönetimini karmaşık hale getirir. Bu yüzden nükleer ya da kalıcı güneş çözümleri öne çıkar.
Kalıcı güneş deyince aklıma tepenin üstünde sürekli ışık alan noktalar geliyor.
Bunlara bazen sonsuz gün ışığına yakın bölgeler denir ve lojistik için değerlidir.
Lojistik kelimesi burada bence hayatın güçlü bir özetidir.
Ay ekonomisi aslında bir lojistik hikayesidir çünkü yakıt, su, güç ve iniş zinciri birbirine kilitlenir.
Bu zincirde insanlara ne düşer ve robotlara ne düşer diye merak ediyorum.
Erken aşamada insanlar keşif ve karar için gider ama sürekli işi robotlar çekip çevirir.
Birkaç yıl sonra küçük bir istasyon hayal etmek fazla cesur mu?
Cesur ama imkansız değil çünkü küçük modüller büyük alışkanlıklar yaratır.
Gateway diye bir kavram duymuştum ve aklımda bir durak gibi canlanıyor.
Evet çünkü o bir ara istasyon fikridir ve yakıt ile kargo akışını düzenlemeye yardım eder.
Böylece yörüngede kalıp yeryüzü ile ay yüzeyi arasında trafik yönetimi yapılabilir.
Aynen ve bu trafik önce bilim sonra lojistik sonra ticaret olarak dallanır.
Şimdi biraz hukuk konuşmak istiyorum çünkü kafam karışık.
Hukuk olmadan yatırım gelmez çünkü insanlar kuralları bilmek ister.
Ay'ı kimseye ait kılamayız diye duydum ve bu cümle zihnime yerleşti.
Doğru çünkü egemenlik iddiası yasaktır ama kaynakları kullanma fikri yorum alanı bırakır.
Yani ay toprağını sahiplenemeyiz ama çıkardığımız kaynağı satabilir miyiz gibi bir soru doğuyor.
Bazı ülkeler bu konuda şirketlere mülkiyet hakkı tanıyan yasalar çıkararak yatırım sinyali verdi.
Artemis mutabakatları denilen çerçeve bu sinyali nasıl güçlendiriyor?
Güvenli bölgeler bilgi paylaşımı ve çakışmayı önleme prensipleriyle ortak çalışma dili kurar.
Ay Anlaşması adını da duydum ve sanki daha farklı bir bakış sunuyor.
Evet çünkü orada insanlığın ortak mirası ifadesi bulunur ve uluslararası bir rejim fikri tartışılır.
Bu iki yaklaşım arasında köprü kurmak zor değil mi?
Zordur ama pratikte tarafların gönüllü uyumu ve ikili anlaşmalar işleri yürütür.
Peki etik konular nereye oturur diye düşününce sesim biraz ciddileşiyor.
Etik kalbin terazisidir çünkü ayın gölgeli kraterleri hassastır ve kirlenmeyi azaltmak gerekir.
Gezegen koruma ilkelerini basitçe anlatır mısın usta?
Basitçe der ki gönderdiğin araç çevreye gereksiz zarar vermesin ve bilimsel alanları dikkatle koru.
Ayda miras sayılabilecek izlerin korunması da bu çerçeveye girer mi?
Evet, çünkü geçmiş görevlerin iniş alanları ve eserleri birer kültürel değerdir.
Böyle anlatınca Ay sadece kaya değil aynı zamanda bir arşiv gibi görünüyor.
Bir arşivdir ve aynı zamanda gelecek için bir atölyedir.
Atölye fikri hoşuma gitti çünkü üretim ve öğrenme aynı çatı altında buluşuyor.
Aynen öyle ve küçük atölyeler büyüyünce bir ekosistem doğar.
Şimdi bir ekonominin doğması için ilk fatura kesimi gerekir diye düşünüyorum.
İlk fatura çoğu zaman su ve oksijen hizmetine yazılır çünkü bu en somut ihtiyaçtır.
İkinci fatura ne olur diye sorunca aklıma güç ve ısı geliyor.
Doğru, çünkü kutuplarda çalışma için kararlı enerji gerekir ve ısı yönetimi hayati bir kalemdir.
Üçüncü sıraya hangi ürün girer dersen sanırım bilimsel numune lojistiği gelir.
Güzel bir sezgi çünkü yüksek değerli küçük paketlerin taşınması iyi bir iş hattı olabilir.
Peki Helyum üç bu listede nerede durur diye hala içimden sesleniyor.
Niş ve pahalı bir hat olarak kenarda durur ve zamanı geldiğinde küçük adımlarla ilerler.
Bu cevap beni rahatlatıyor çünkü dengenin nerede olduğunu daha net görüyorum.
Denge çoğu zaman görünmezdir ama doğru sorular onu ortaya çıkarır.
Sormaya devam edeceğim çünkü merakım henüz doymadı.
Devam et çünkü her soru bir sonraki kapıyı açar.
Ay'daki suyu çıkarmak için hangi araçlar gerekli olur diye sade bir tarif isteyeceğim.
İlk adım keşif ve sondajdır, sonra ısıtma ve ayırma gelir ve en sonda depolama ve taşıma bulunur.
Bu işlemlerin hepsi tozla boğuşuyor gibi geldi bana.
Evet ve toz için kapalı devre tasarımlar ve dayanıklı contalar kullanılır.
Soğukla baş etmek için nasıl bir düzen kurulur diye merak ediyorum.
Isı kaybını azaltan yalıtımlar, gölge yönetimi ve gece için kararlı güç çözümleri gerekir.
Kararlı güç olarak küçük çekirdekli reaktörler bazen konuşuluyor.
Konuşulur çünkü uzun gece boyunca güneş enerjisi tek başına yetmeyebilir.
Güneş ve batarya kombinasyonu da akla geliyor ama kapasite sınırlı olur gibi görünüyor.
Evet, çünkü depolama kütlesi hızla artar ve bu da iniş yükünü zorlar.
Usta, bütün bu ayrıntılar bir girişimci gözüyle nasıl bir tablo çiziyor?
Tablo bir hizmet ekonomisi anlatıyor çünkü ilk müşteriler uzun vadeli altyapı ister.
Devlet kurumları ve özel şirketler bu altyapıyı birlikte mi kurar?
Evet, çünkü risk paylaşımı ve öğrenme hızını artırmak için ortak modeller gerekir.
Kim önce adım atarsa tecrübe puanı toplayacak gibi duruyor.
Aynen ve bu puan gelecekteki ihalelerde büyük avantaj sağlar.
Yüksek risk, yüksek ödül cümlesi burada gerçek bir anlam kazanıyor.
Ödül bazen doğrudan para, bazen de kritik bir yeteneği elde etmek olur.
Kritik yetenek derken aklına hangi başlıklar geliyor?
Hassas iniş, otonom madencilik, toz yönetimi ve kriyo işleme gibi yetenekler sağlanır.
Bu liste kulağa uzun ama mantıklı geliyor.
Uzun listeler iyi bir plan için bazen gereklidir.
Ay yüzeyinde ilk ikmal istasyonunu hayal edince yüzümde küçük bir gülümseme beliriyor.
Gülümse çünkü oraya giden yol küçük denemeler ve isabetli seçimlerle döşenir.
Seçim demişken yöneticiler hangi sorularla karar verir?
Nerede su var, enerji dengesi nasıl kurulur, hangi yörüngeye yakıt taşınır ve kim ödeme yapar gibi sorularla karar verilir.
Kim ödeme yapar sorusu hep kalın yazılır diye düşünüyorum.
Kalın yazılır çünkü gerçekçi nakit akışı projeyi ayakta tutar.
Usta, şimdi izninle hukuka bir kez daha dönmek istiyorum.
Memnuniyetle, çünkü yatırımcı için sözleşme ve hak devre açık olmalıdır.
Güvenli bölge fikri bana biraz işaret levhası gibi geliyor.
Güzel benzetme çünkü güvenli bölge çatışmayı önlemek için görünür bir çizgi sunar.
Bu çizgi komşuya saygı anlamına da geliyor mu?
Evet, çünkü komşunun verisini ve ekipmanını tehlikeye atmamak ortak bir değer olmalıdır.
Ulusal yasalar yatırımcıya hangi cümleyi fısıldar diye sorayım.
Şirketin çıkardığı kaynağı satabilir ve sözleşme yapabilir cümlesini fısıldar.
Peki uluslararası uyum bu tabloyu nasıl pekiştirir?
İmzalar ortak dil olur ve teknik standartlar pratikte aynı masayı kurar.
Standartlar deyince aklıma iniş protokolleri ve iletişim biçimleri geliyor.
Aynen, çünkü aynı frekansta konuşmak çarpışmayı önler ve verimi artırır.
Şimdi resme etik penceresinden tekrar bakmak istiyorum.
Etik penceresi olmadan parlak fikirler bile gölge üretir.
Ayın karanlık bölgeleri için hassasiyet konusu beni duygulandırıyor.
Duygulandırmalı çünkü bir kraterde milyonlarca yıl dokunulmamış bir buz tabakası yatıyor olabilir.
Ona nazik davranmak geleceğe saygı gibi geliyor.
Nazik davranmak bilimin en sade erdemlerinden biridir.
Peki izleyiciye bu hikayeyi nasıl sade bir özetle anlatırsın?
Su ilk iştir, oksijen ikinci işin adıdır ve helyum üç güzel bir gelecek parantezidir derim.
Parantez kelimesini seviyorum ama yazımda parantez kullanmamaya çalışıyorum.
Bu akşam dilin de tekniğin kadar disiplinli görünüyor.
Disiplin demişken arada mizahın gücünü de seviyorum.
Mizah merakın yoldaşıdır çünkü zorlu konuları yumuşatır.
Bir an için ayda ilk bakkalın tabelasını düşündüm.
Belki de adı Ay İkmal olur ve raflarda su tankları bulunur.
Kasada çalışan robot müşteriye yumuşak bir sesle oksijen mi istersiniz diye soruyor.
Robot nazik olmalı çünkü ayda her kaynak bir emektir.
Usta, izninle teknik bir noktayı daha kurcalamak istiyorum.
Buyur, çünkü merak iyi bir mühendislik aracıdır.
Regolitten oksijen üretmek için eritme yöntemi neden tercih edilir?
Çünkü topraktaki oksitleri ayırır ve aynı anda metal alaşımlarını yan ürün olarak bırakır.
Bu metaller daha sonra yapı elemanı olur mu?
Olur ve küçük parçalar kalkan ve destek görevi görebilir.
Yani ay toprağı bir gün ayda ev yapan tuğlalara dönüşebilir.
Evet ve bu dönüşüm taşıma maliyetini azaltır.
Taşıma maliyeti düşününce yörüngede yakıt ikmali fikri anlam kazanıyor.
Evet, çünkü yakıtı yukarıdan satın almak aşağıdan taşımaktan ucuz olabilir.
Bu cümle ekonominin özünü netleştiriyor.
Net cümleler kararı kolaylaştırır ve ekipleri hizalar.
Ekip demişken hangi disiplinler aynı masada olmalı?
Jeoloji, malzeme bilimi, hukuk, ekonomi ve operasyon bu masanın temel sandalyeleridir.
Aynı masada oturmak bazen zor ama öğretici bir deneyimdir.
Zordur çünkü herkesin kelimeleri farklıdır ama amaç ortaktır.
Amaç ayda sürdürülebilir bir varlık kurmak diye özetlenebilir.
Güzel özet çünkü kalıcılık güven ve tekrar edilebilirlik ister.
Tekrar edilebilirlik gelir akışını tahmin etmeyi sağlar.
Tahmin edilebilir gelir finansmanın kapısını açar.
Finansman gelince teknoloji daha hızlı öğrenir ve bir maliyet düşer.
Öğrenme eğrisi burada görünmez bir kahramandır.
Görünmez kahramanlar bazen en büyük hikayeleri taşır.
Hikaye dediğin şey aslında bir sürü küçük karardan oluşur.
Bugün öğrendiklerimi bir kartpostala sığdırmak istesem şu cümleyi yazarım.
Merak ettim çünkü kısa cümleler kalıcı olur.
Ay ekonomisinin ilk gerçek ürünü sudur ve helyum üç sabırlı bir gelecek vaadidir.
Bu cümle akşamın özeti olmaya adaydır.
Yine de aklımda küçük bir şüphe kaldı ve onu da soracağım.
Şüphe sorunun kardeşidir ve ikisini de seviyoruz.
Aydaki su miktarı sınırlıysa bu ekonominin ömrü de sınırlı olur mu?
Her kaynak sınırlıdır ama verimlilik keşif ve geri dönüşüm ömrü uzatır.
Geri dönüşüm uzayda nasıl işler diye düşünmek heyecan veriyor.
Atıkları tekrar sürece katmak ve sızıntıyı azaltmak en önemli adımdır.
Sızıntı kelimesi enerji ve gaz için korkutucu bir çağrışım yapıyor.
Doğru çünkü sızıntı güvenlik ve ekonomi için çift taraflı kayıptır.
Güvenlik deyince aklım çalışma kıyafetlerine ve arıza senaryolarına gitti.
Ayda güvenlik planı çok katmanlı olmalı çünkü yardım gecikebilir.
Geç gelen yardımın yarattığı baskıyı düşününce ekibin psikolojisi de önemli görünüyor.
Psikoloji lojistik kadar gerçektir ve iyi dinlenme programları gerekir.
Dinlenme programı deyince sessiz bir kubbe ve loş bir ışık hayal ettim.
İnsan zihni sessizlikte toparlanır ve bu da görev kalitesine yansır.
Usta bazen küçük bir şarkı bile morali düzeltebilir gibi gelir.
Müzik bazen en iyi yakıttır çünkü ekibi yumuşakça birleştirir.
Sen anlatırken bardaktaki ginger ale de sakinleşti.
Sakinleşen köpük gibi zihin de berraklaşınca kararlar netleşir.
Netleşen karar için tek bir cümle daha isteyeceğim.
Ayda erken başarı su ve oksijenin ustaca yönetilmesidir derim.
Bu cümleyi not aldım ve kalbime koydum.
Kalbine koyduğun her cümle bir gün yolunu bulur.
Yol deyince bir sonraki adım ne olur diye merak ediyorum.
Bir sonraki adım saha denemelerini çoğaltmak ve küçükten büyüğe gitmektir.
Küçük adımların toplamı büyük bir yürüyüşe dönüşür.
Aynen ve çoğu zaman zafer bu sabırlı yürüyüşün sonunda görünür.
Zafer kelimesini seviyorum ama onu gündelik emeğe çevirince daha çok seviyorum.
Gündelik emek sürdürülebilirliğin gerçek ismidir.
Bugünün sohbeti bana emek ve hayal dengesini öğretti.
Sevindim çünkü ikisi bir arada olunca uzay bile yakınlaşır.
Yakınlaşma demişken izleyicilerimize bu konuyu sade üç öneriyle nasıl izah edersin?
Birinci öneri suyu ve oksijeni merkeze al derim.
İkinci öneri nedir usta?
İkinci öneri iniş ve toz yönetimini küçümseme derim.
Üçüncü öneri için kalemimi hazır tutuyorum.
Üçüncü öneri hukuku ve iş modelini aynı sayfada tut derim.
Aynı sayfa cümlesi hoşuma gitti çünkü ekipler bazen farklı sayfada kalıyor.
Aynı sayfa için açık söz ve açık veri gerekir.
Açık verinin sohbeti hızlandırdığını bugün net olarak hissettim.
Açık veri güveni büyütür ve yanlış anlaşılmayı azaltır.
Yanlış anlaşılma azaldıkça işbirliği artar.
İşbirliği arttıkça daha cesur hedefler gerçekçi olur.
Cesur hedefler için küçük zaferler toplamı gerekiyor.
Evet ve her küçük zafer bir sonraki kapıyı açar.
Usta, aklında son bir tablo daha var ve onu da sana sormak istiyorum.
Sor çünkü bu akşam soruların güzel bir akış oluşturdu.
Ay ekonomisi beş yıl sonra nasıl görünebilir diye tek nefeslik bir tasvir isteyeceğim.
Kutuplarda küçük tesisler, yörüngede sade ikmal noktaları ve niş ürünler için esnek sözleşmeler görürüz derim.
Bu tablo umut veriyor ve aynı zamanda gerçekçi kalıyor.
Umut ile gerçekçilik iyi bir ekip arkadaşıdır.
Ginger ale bardağım neredeyse boşaldı ve sohbetin sonuna yaklaştığımızı hissediyorum.
Sohbet bittiğinde merakın susmasın çünkü dünya dönmeye devam ediyor.
Merakım dinlenmeyi bilirse daha çok büyüyor.
Dinlenen merak yarın daha iyi sorular sorar.
Bana bu akşam hediyem bu cümle oldu.
Sevindim çünkü cümleler bazen küçük bir yol haritası verir.
Usta, kapatmadan önce Helyum üç için tek satırlık bir akıl bırakır mısın?
Helyum üçe ilgi duymak güzeldir ama bugünün ekmeği su ve oksijendedir derim.
Bugünün ekmeği cümlesi kulağıma sıcak geldi.
Isıtır çünkü emekle pişen her ekmek paylaşılınca güzeldir.
Paylaşınca çoğalan şeyleri seviyorum ve bilim de onlardan biri.
Bilim paylaşıldıkça keskinleşir ve hata payı küçülür.
Hata payını küçülten bir toplum daha cesur hamleler yapar.
Cesur ama dikkatli hamleler başarıyı getirir.
Ben de kendi çapımda dikkatli hamleler yapmaya söz veriyorum.
Sözünü duydum ve bu gece için bana yetti.
Teşekkür ederim usta, çünkü bu bar her gelişimde zihnimi aydınlatıyor.
Rica ederim Elif, çünkü iyi sorular iyi aydınlatır.
Şimdi izninle bardağımın son yudumunu alıp toparlanayım.
Afiyet olsun ve yolun açık olsun.
Gelecek sefer ayın insanı nasıl değiştirdiğini konuşmak isterim.
Memnuniyetle, çünkü uzay sadece taş değil aynı zamanda aynadır.
Ayna benzetmesiyle kapanış yapmak güzel oldu.
Güzel oldu çünkü akşamın rengi yumuşadı.
Usta, bu gece için son bir teşekkür daha edeyim.
Ben de teşekkür ederim ve her zaman beklerim.
Hoşça kal usta.
Hoşça kal Elif.
Saat iyice ilerledi ve ben artık eve gitsem iyi olur diyorum. Bir anda cüzdanımı evde unuttuğumu fark ettim ve içim sıkıştı. Ne yapacağımı düşünürken yüzüm kızardı ve aklıma bir ricada bulunmak geldi. Cüzdanımı unuttuğum için lütfen bir ginger ale ısmarlar mısınız sevgili komşum? Az önce yanımızda tüm konuşmayı dikkatle dinlediğinizi biliyorum ve eğer biraz bile işinize yaradıysa bir destek isteyeceğim. Çok naziksiniz ve şimdiden teşekkür ederim ve desteği videonun sağ alt köşesindeki Q R koddan ya da açıklamadaki bağlantıdan iletebilirsiniz. Bir de lütfen beğeni ve abone ol ve yorum desteğini esirgeme ki bu masada sohbetlerimiz sürsün. Ayrıca açıklamadaki bağlantıda bambaşka serilerden başka eserlerimiz de var ve onlara da göz atmanı isterim. Yüreğinize sağlık ve iyi geceler ve bir sonraki sohbette buluşmak üzere.